Arkadaşım efendim, Dizi T V hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bölümümüz. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bölümümüz. Bugün bir gezi masayı var. Bugün sayı günü. Bugün bir gezi masayı var. Bu akşam bir gezi masayı var. Çarşamba günü Eşref Rüya Yaya dizisi. Perşembe. Perşembe. Beş, Siyah Kalp. Çarşamba. Eşref Rüya Yaya dizisi sahibiz. Perşembe. Siyah Kalp. İnstane Uçucuk Sevda sezon finali. Cuma günü Kızıl Şerbeti. Kızılcık Şerbeti Arka Sokak var. Sen oradan gel ben buradan. Cumartesi Can Borcu. Sen oradan gel ben buradan, çatlarsın düşmanımız. Oy gelin oy gelin oynarsın dün gelinimiz. Oradan gel ben buradan, çatlarsın düşmanımız. Dam dam damat ya kısmet attın kemer bele das. Ne güzel de ya kısmet beyne de kadar kuşayım. Oy gelin oy gelin oynarsın dün gelinimiz. Sen oradan gel ben buradan, çatlarsın düşmanımız. Bir gece maçında ne olacağını ben biliyorum arkadaşlar. Yeni bölümü bak, yeni bölümü ama bu yeni bölümü o da sezon finali edecek. Ben biliyorum arkadaşlar, o da sezon finali edecek. O da sezon finali edecek. Bir gece maçı hissediyorum. Ne zaman sezon finali edeceğini ben gerçekten bilmiyorum. Ama o da yeni bölümü. Sen o ne zaman sezon finali edeceğini ben bilmiyorum. O da yeni bölümü. Bak yeni bölümü. O da sezon finali edecek. O da sezon finali edecek. Yeni bölümü. Kadın bir gece maçı sezon finali yaklaşıyor galiba, ben bilmiyorum. O ay dizi sezon finali edecek de. Yine sen oradan gel ben bu. Artık yine diziye üç at yanında çekilecek mi? Sen oradan gel ben buradan çatlarsın. Ama siz bakarsınız. Ama bir gece maçında ne oldu? Romantik artık. Kızın doğum günü, Şanfetcan'ın doğum günü kutlandı. Yine abisi abisi ne olacağını ben bilmiyorum arkadaşlar, bak anlatayım. Du, ne olacak? E, ben gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Ne olacak? Ne olacak? Ne olacak? Ne olacak? Sen oradan gel ben buradan, çatlasın düşmanımız. Oy gelin, oy gelin, oynasın. Bugün daha sonuna geldik. Yeni bölümde görüşmek üzere. İyi akşamlar.